İyi akşamlar. İrritabl bağırsak sendromu dediğimiz bir problem toplumumuzun çok büyük kesimini ilgilendiren bir problem olarak devam ediyor. İrritabl bağırsak sendromu ile inflamatuar bağırsak hastalığı karıştırılan terimlerdir. İrritabl bağırsak sendromu adı üzerinde uyarılabilir, aşırı uyarılır, bağırsak hastalıkları ile ilgili problemleri anlatan bir terimdir. Bu esasında biraz daha geniş kapsamlı olarak fonksiyonel sindirim sistemi hastalıkları adı altında toplanmaktadır. Bu kavramdan neyi kastediyoruz? Ciddi bir inflamasyon, iltihap, yara, kanser, polip veya şeker hastalığı veya başka sistemik bir hastalığın sindirim sisteminde etkileri olmaksızın ortaya çıkan fonksiyonel sindirim sistemi hastalıklarını bahsediyoruz. Bunlar reflü benzeri semptomlar, ülser benzeri semptomlar veya karın ağrıları, ishal ataklarıyla giden bağırsak rahatsızlıkları ile ilgili yakınmalarla karşımıza çıkan durumdur. Gastroenterolojinin poliklinik hizmetlerinin yaklaşık 1/3'ü bu tür hastalıklarla ilgilenilmesine gereksinim duymaktadır. Çünkü toplumun çok büyük bir kesimi poliklinik hizmetlerinde bu şikayetlerle gelmektedirler. İrritabl bağırsak sendromu veya fonksiyonel sindirim sistemi hastalıkları adı altında topladığımız bu kavramlarda hastada tanıyı koymadaki ana prensip şudur. Bu söylediğim ülser, kanser, polip, iltihap, eosinofilik problemler, biraz önce bahsetmeye çalıştığım ailesel durumlar benzeri pek çok sebebin olmaması gerekmektedir. Sadece mevcut yakınmaların visceral hipersensitivite dediğimiz iç organların aşırı duyarlılığına bağlı olan bir patolojiden söz ediyoruz. Bugünkü bilgilerimiz bize bunu belirtiyor. Başka dönem içerisinde büyük ihtimalle bu hastalıklarla başka hastalıkları ilişkilendiriyor veya başka etiyolojiler buluyor olacağız gözüküyor. Örneğin irritabl bağırsak sendromunda çölyak hastalığı ile ilişki oldukça sık kurulabilmektedir. Bildiğiniz gibi çölyak hastalığı gluten sensitif enteropati olarak geçer. Gluten sensitif enteropati Türkçe anlamıyla buğday ve proteinlerine karşı gelişmiş olan aşırı duyarlılıkla seyreden bağırsak hastalığı olarak bilinmektedir. Diyorduk ki irritabl bağırsak sendromunda böyle böyle bir şeyler olmaması lazım. Ama bakıldı ki İBS'li olan hastalarda çölyak hastalıkları da ortaya çıkar duruma geldi. O nedenle irritabl bağırsak sendromu olan hastalarda tetkikler yapılırken mutlaka çölyak olup olmadığına bakılması gerekmektedir. Fakat her çölyak hastalığı bulguları burada geçerli olmayabilir. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Çölyak hastalığının tanısını koyarken 12 parmak bağırsağından almış olduğumuz biyopsinin patoloji tarafından değerlendirilmesi ve kanda doku transglutaminazının çalışılmasıyla dört dörtlük çölyak hastalığı tanısı koyabiliriz. Fakat başka alt gruplar vardır. Yani patolojinin tam tanı koyamadığı hafif enteropati, hafif gluten sensitif enteropati bulgularını kastettiği, doku transglutaminazının pozitif duodenal biyopsinin problem yaratmayan histopatolojik değişiklikler gösterdiği veya her ikisinde tam bir histopatolojik veri ve doku transglutaminazı birlikteliği olmamasına rağmen hastada özellikle gliadin proteini, yani buğdaydaki proteine karşı hassasiyet devam edebilmektedir. Bunlara alt gruplar denilmektedir. Bu alt gruplarda irritabl bağırsak sendromları ile ilişkilendirilmesi giderek artmaktadır. O nedenle ileri sürülen, yani irritabl bağırsak sendromunda uyulması gereken diyet prensiplerinde en önemli kriterlerden birisi glutene karşı olan hassasiyeti ortadan kaldıracak önlemlerdir. Yani buğday ve türevlerinin tüketiminden uzaklaşılmaya çalışılır. Bu çok zor bir şey. Buğday tüketmeyeceksiniz, arpa, çavdar, yulaf da tüketmeyeceksiniz ve bunu hayatınızdan çıkarmanız gerekir. Bazı gruplar bunları 6 ay hayatınızdan çıkarın, sonra bir iyileşme sağlayın, sonra devreye sokun demektedirler. Ama farklı farklı isimlerle diyetler uygulanmaktadır. Bunların ne kadar geçerli olduğu henüz tam olarak bilinmiyor. Yani bu diyetler uygulanıyor, bırakıldıktan sonra kişinin semptomları, İBS ile ilgili olan semptomları tekrar geriye gelebilmektedir. Peki yaşam boyunca glutenden fakir diyet almamız gerekir mi? Gidişat öyle gözüküyor. Yani böyle hassasiyeti olan kişilerde hem bu testlerin yapılması hem de gıda alerjisi, gıda intoleransı testlerinin yapılmasında gliadine karşı olan hassasiyet devam ediyor ise buğday ve türevlerini yaşamımızdan çıkarmak zorunda kalıyoruz veya kalacağız. Bunlara makarna, bulgur, un, her türlü un işin içine girdiği zaman bunun toplumda genel olarak yaygın kullanımlı olduğunu da fark bildiğimize göre yapılacak iş çok dikkatli olarak glutenden fakir diyete geçmek lazım. Yani glutensiz diyete geçmek gerekiyor. Bunun dışında yoğurt ve süt ne tür problemler çıkarabilmektedir? Toplumun %50'sine yakın kesiminde laktoz intoleransı vardır. Bildiğiniz gibi laktoz sütün özel şekeridir.
Laktoz toleransı bozuk olan bireylerde laktoz intoleransı geliştiği için laktozsuz süt kullanımında daha rahat süt içilmesi mümkün olmaktadır. Bu yoğurda da peynire de aksetmektedir. O nedenle herkes laktozsuz süte ve süt ürünlerine ulaşamayınca sütü diyetten kaldırmak gerekecektir. İki ana maddeyi kaldırıyoruz. Bir, buğday ve türevlerini, iki, süt ve süt ürünlerini ortadan kaldırıyoruz. Fakat bunları uyguladığımız irritabl bağırsak sendromlu hastalarda ileri derecede düzelmeler elde edilebilmektedir. Bu düzelmelerin ötesinde yaşamımızda hepimizin uyması gerekli olan önemli noktalardan biri rafinerize ürünlerin kaldırılması gerekliliğidir. Rafinerize ürünlerden kastettiğimiz bütün paketli ürünlerdir. Yani markette satılan bütün pasta, kek, börek, çörek, cips benzeri şeyler veya kola, gazoz benzeri tüketilen maddelerin veya içeceklerin kendi tarzımızdan, kendi yaşam biçimimizden kaldırılması gerekir. Buna kahve dahil midir? Kahvenin türevleri var. Farklı farklı kahveler, farklı farklı rafinerize ürünler tüketildiğine göre bunların da kaldırılması söz konusu olacaktır. Türk kahvesini kaldırmamız gerekir mi? Görebildiğimiz kadarıyla Türk kahvesi halen masumiyetini korumaktadır. Türk kahvesinin içeriği ve rafinerize olmaması, ayrıca pişirilme şekli ve tüketilmesinde hala sindirime yararlı olan bir ürün olarak bilinmektedir çayla birlikte. O nedenle rafinerize bütün gıdalardan uzaklaşılması bir gereklilik olarak karşımıza çıkmaktadır. Toplumda market zincirlerinin aşırı miktarda artması nedeniyle tüketilen ürünlerde katkılı ürünler son derece artmıştır. Bu artmış olan ürünlerden kurtulma veya onlardan uzaklaşma için dikkat etmemiz gereken nokta çok fazla. Hepimiz sosyal yaşam içerisinde çalışıyoruz. Çalıştığımız yerlerde besin sunan sistemler, restoranlar veya buna fabrikaları veya okulları veya hastaneleri katacak olursanız buraya beslenmeyi sunan, mutfağı sunan şirketlerin ürünlerinde ise hem rafinerize ürünler ön plana çıkmakta, hem gıda güvenilirliği sorun yaratmakta, kullanılan yağlar sorun çıkarmakta, kullanılan katkılı maddelerin tüketilmesi ise toplumun genel sindirim sistemi rahatsızlığını son derece etkilemektedir. Bu nedenle salça ve türevlerini her ilgili konuşmalarımızda belirterek kullanılmaması gerektiğini sağlamaya çalışıyorum. Mide ile ilgili problemleri olan kişilere ısrarla kendi hazırladıkları ürünlerin kendi iş yerlerine götürmelerini ve tüketmelerini rica ediyorum. Bu çok zor bir iş tabii. Her gün oturup sefer tasını taşımak o kişinin bir karizmasına uymuyor. İki, Bunu hazırlamasına uymuyor. Üç, böyle bir fikirle iş yerine gitmiş olması ve herkesten ayrı bir şekilde sefer tasında yemeğini yiyor olması hiç hoşuna gitmiyor. Ama ne yazık ki bu tarzda beslenmek zorunda olan kişilerde beslenme problemleri son derece artıyor. O nedenle tüketilen gıdalarda mutlaka çok seçici olmak zorunda olduğumuzu tekrar tekrar yineliyorum. Fonksiyonel sindirim sistemi hastalıklarında, irritabl bağırsak sendromu hastalıklarında söylemeye çalıştığım prensipler kabaca bu çerçevede. Tabii ki buna gastrit, reflüde söylemeye çalıştığım pek çok prensibi de dahil etmemiz gerekiyor. Çünkü fonksiyonel sindirim sistemi hastalıklarında reflü benzeri semptomlar, ülser benzeri semptomlar karşımıza çıkan yakınmalar olduğu için orada söylemeye çalıştığım bütün prensiplerin aynı şekilde irritabl bağırsak sendromu, fonksiyonel sindirim sistemi hastalıklarında da dikkat edilmesi gerektiğini önemli belirtmek istiyorum. Çok teşekkür ederim.